Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bayrak troll için lobi lobi geziyordum arkadaşlar. Bir tane çocuğun lobisine girdim böyle birkaç defa. Abi dur dur falan dedi. Ben başka bir şey diyecek zannettim. Üçüncüsünde durdum. Oradan birisi emoji yaptı. Bu küçük kardeşimizi ezen bir arkadaş varmış. Destansılı hesap. Yani 60 seviye şey olan, koleksiyon şey olan hesap. Ben de bunu sonradan fark ettim zaten. Böyle böyle diye. Ama gerçekten mükemmel bir video çıktı. Yani onu bir beğenip like atıp yorum yaparsanız çok sevinirim. Çünkü emek veriyoruz. Bu da tesadüfen ilk defa böyle bir şey karşıma geldi. Yani böyle normalde ben emoji yapardım, karşılık verirlerdi ama ilk defa yani ilk defa değildi yani bu şekilde ilk defa geldi diyebilirim. Böyle küçük kardeşimiz yani hesabı da çocuğun yani iyi bir hesap değil yani. Buna gösteriş yapıyor. Burada küfür falan yapıyor ama ben onları da yayınlayacağım. Dediğim gibi videoyu beğenip like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Videoya geçelim. Görüşürüz.
Gitme gitme gitme. Abimle sen sen. Ha? Hayırdır lan?
Aha.
Abi abi şunu emoji yap abi.
Arkadaşlar ekmek ayağımıza geldi.
Bana elini tutuyor abi. Ha ne oldu lan, bak abimde silah var gördün mü? Silah var onda.
<laughs> Allah Allah.
Ağzına sıçtı mı botu? Ay abiye bak oğlum.
<laughs>
Geçti geçti senin içinden geçti. Ananı sikeyim. Abi firavun çekmesin ha. Firavunu göster lan bu.
Arkadaşlar valla
Firavunu göster. Ananı satayım. Ondan da boku yedik. Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Sıkıntılı. Sıkıntılı bu sıkıntılı. Kaç destansın? Destansını kapatmış.
evet arkadaşlar.
Ananı satayım. Mumya çekti. Ananı satayım. Oğlum yendi yendi. Aha. Aha. Ana. Oğlum hepsi bir seviye lan. Abi çek şuna abi. Çek şuna bir şeyler. Lan mumya çekti. Mumya çekti. Ağzına sıçtı.
Arkadaşlar bizim bu arkadaş galiba eziyorlarmış.
Ağzına sıçtı. Mumya çekti oğlum, mumya çekti.
Ben de bir yardımcı olayım.
Daha ne yapsın sana? Ananı satayım, bunu da çekti. Bunu da çekti.
<laughs>
Lan siktir git. Kaybettin kaybettin. Bot kaybetti. Arura. Arura kaybettin Arura. Arura ne oldu? Mumyalı abi. Mumyalı abi. Mumyalı abiye bak. Ona devret. Oha.
Arkadaşlar küçük kardeşimizi galiba eziyorlar burada.
Mumyalı abi beni izler misin ya? Mumyalı abi. Benim abilerim var emülatör.
Bu da beni
Oğlum Mumyalı abin oğlum.
Ona.
3 tane nadir emoji yaptı, dördüncü yapamadı amına koyayım.
La git hadi oğlum bak daha ne yapsın?
Allah Allah.
Daha ne yapsın sana?
Yapalım mı da?
Daha ne yapsın? Oğlum daha ne istiyorsun lan? Daha ne istiyorsun? Daha ne istiyorsun? Ne istiyorsun daha?
Mumyalı abi. Sen Mumyalı abi de bunlar var mı oğlum?
Konuşma oğlum lan.
Var mı abi ya?
Beynine sıçayım. 500 tane set çekti. 500 tane.
<laughs>
Baksana SP'de. Soktu sana soktu soktu. Soktu sana.
Daha gülme emojisi bile yok amına koyayım. Royal Pass'ın verdiği kendi gülme emojisini yapıyor amına koyayım. Rahatsız ya.
Soktu oğlum.
O küfür etme kardeşim.
Mumyalı abi, Mumyalı abi. Sen beni kabul et Mumyalı abi. Benim şeylerim var ha.
Mumya abinde bunlar var mı oğlum Mumya abi?
Lütfen.
Mumya abine tecavüz edeyim.
<laughs>
Mumyalı abi lütfen kabul et. Mumyalı abi. Abi lütfen.
Reis bana silah gösteriyor.
Ya
Manyak ya. Ben sana şimdi buraya bir tane silah çıkartırım tamam.
bir şey söyleyeceğim kardeşim. Niye böyle insanlara şey yapıyorsun ki?
Yeter.
İnsanlara hani artistlik yapıyorsun ki çocuğa.
Bana yaptı Mumya.
Bir şey söyleyeceğim.
Bu
Abi bana yaptı.
Bir şey söyleyeceğim.
Abi
AVM'ni çıkarsana AVM'ni.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Ya şu küçük bir saniye.
AVM çıkar AVM. AVM çıkarsana.
Bir saniye. Kardeş
AVM çıkarsana AVM çıkar. AVM çıkar AVM çıkar.
al. Al sana AVM 7 seviye. Ya şimdi niye bu çocuğa sen artistlik yapıyorsun da küçük çocuğa?
Kiminki nadir? Kiminki nadir? Kiminki nadir?
Nadir mi? Lan oyunda nadir diye bir şey mi kaldı da? Allah Allah. Nadir diyorsun, seviyesini yükseltmemişsin.
Oğlum önündeki silahı görmüyor musun?
Ya kardeşim bak profilini görüyorum. Bana 7 bir saniye bir saniye.
Bak bak elindeki silahı görüyor musun? Bunu görüyor musun?
Bak kardeş bir dinle bir dakika.
Bunu görüyor musun? Bunu görüyor musun?
Bir sus lan, bir dinle lan.
Bunu görüyor musun? Bunu görüyor musun?
Bir dinle lan. Bir dinle lan. Bak zoruna mı gitti de dinlemiyorsun?
Bunu görüyor musun?
Bir saniye dinle.
Yok.
Bana 7 seviye silahlarını göstersene, kaç tane var?
Yok.
Madem bu çocuğa artistlik yapıyorsun.
Ya 7 seviye silahı değil. Godzilla AVM'yi çıkar hele bir sen AVM var mı?
Bak ben sana ben sana sırayla çekiyorum bak 7 seviye hepsini, tamam mı?
Yok.
Bak burada bu çoluk çocuğa şey yapma burada, anlatabiliyor muyum?
Ya git oğlum ya.
Bak ben sana çekiyorum bak sırayla bak, daha bitmedi bak, daha devam ediyorum bak.
O zaman
7 seviyeleri çekiyorum bak, hepsi 7 seviye. Bak 6 çekmeyeceğim sana yemin ediyorum. Bak 6 çekmeyeceğim. Tamam mı? Ondan sonra bana destansı sayını söyle, tamam mı? Destan ben daha emoji yapmadım, sen rahat ol yani. Ama burada çoluk çocuğa gelip de artistlik yapamazsın sen, anladın mı? Bak görüyor musun?
bana hava yaptı abi.
ya tamam ya.
Bana emoji çekti.
Öyle
Yapma tamam.
Emoji çekti.
Allah aşkına 3 kuruşluk hesabında bir de çocuklar artistlik yapıyorsun ya.
Bana emoji çekti.
İlla bunu söyleteceksin yani.
Helal olsun be abi. Abi, abi çok teşekkür ederim.
Rica ederim abicim, sıkıntı yok. Ne oldu bu sana, ne yaptı da?
Abi sana yemin ederim dedim bir bayrak atayım bir baktım bana emoji çekiyor. Durduk yere.
Sana. Sana niye emoji yapıyor ki? Senin hesabın zaten dolu gözükmüyor.
Abi şey söyleyecektim. Abi sesim geliyor mu? Abi bak sana yemin ederim.
Geliyor abicim.
Emülatör abilerim var. 20 yaşında falan. İsteğimi kabul et. Sen de emülatörsün lütfen abi.
Tamam abicim. Ben senin isteğini kabul edeyim. Bir saniye. Kaptan değil mi? Tamam. Kaptan kabul ettim kardeşim. Ama şey yapma ya.
Etme.
Ettim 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 kardeşim. Tamam mı? O bir daha kimseyi ezemez, rahat ol sen ya.
Ettin mi?
O bir daha kimseye artistlik yapamaz yani. Ben daha devam edecektim de etmek istemedim yani.
Yapamaz.
Yapamaz bir daha kimseye. Sen son olur muhtemelen.
Hemen.
Oo zengin.
Aha arkadaşlar galiba
Dikkat dost. Oğlum yedi korkusu çarpması çok iyi ama.
Allah ekmek çıktı galiba bize ya.
Zenginsiniz hadi hadi. Siz bakın bir var kalmasın da.
Kardeşim onlara zamanı var ya.
Zenginliğiniz var. Ama para kazanıyorsunuz. Bir atarsınız herhalde. Atıyorsunuz.
Evet.
Ha? Aleykümselam. Bak bu yazsanız ne olacak? Sevap mı kazanıyor? Her şeyi siz oyun mu sanıyorsunuz? La oğlum şu Messi bile açmış amına koyayım buranın.
La oğlum küfür etme dur, Allah cezanı vermesin.
Hatta bana şey atar mısın? 60 atar mısın?
Evet arkadaşlar.
Amına koyayım ne yaptınız lan siz? Ha siktir lan. Ne yaptınız lan siz? Yeni seviye Firavun çekin bakayım. Hangisi çekiyor ki?
<laughs> Hadi.
Ananı sikeyim mumya çektim. Gaddar sen toz ol oğlum. Toz ol toz ol. Şu maskara Gaddar. Ne yapacaksın?
Gatlar daha toz olmadı.
Maskara maskara çek çek çek. Burası ne yapmış oğlum? Çoluğun çocuğun rızkını oyuna basmış.
<laughs> O şurada bir. Al onu da yapalım.
Ki bir atarsınız be hadi. Ha? Ah siktir lan. Sağ komutan seti çek. Çok değerli ha.
Al o bir, şu bir. Al bu iki.
Ah siktir lan. Ah siktir. Ananı siktir.
Onu da çekelim kardeşim.
Ananı siktir lan.
Onu da çekelim. Evet arkadaşlar.
Çekmeyin lan şunları. Tamam zenginsiniz ama.
Şöyle devam edelim biz.
Kardeşim senin gülmen beni çok tuhafıma gitti ya.
Oo amına koyayım. Lan o siz nasıl bunları? Ha.
Ona lan Allah cezanı vermesin çektiği şeye bak. Al onu da çekelim.
Messi ne yapıyorsun amına? Royal Pass enerjisi çekilir mi burada? Adamları görmüyor musun?
<laughs>
Ay oğlum bu çok iyi. Atarsınız veya hadi. Olmaz mı? Olur mu abi?
Onu da çekelim.
Royal Pass değil sadece 60 hoca. Olur mu abi?
Şunu çağıracak al. Onu da çekelim. Kardeşim onu ikinci defa yapıyorsun da yine de yapalım hadi. Al.
Evet. Vallahi benim bir Kaan abim var. Oğlum adamda felaket şeyler var ha. Firavun falan.
Evet arkadaşlar.
Ne ararsınız? Atar mısınız 60 hocaya? İkiniz atsanız 240 hocaya oluyor. Bir de 60 hocaya bonus veriyor. Ya siktir amına koyayım. Messi sen ne yapmaya çalışıyorsun amına? Adam işler çekiyor sen git seti falan. Git kombin yap paramı. Gerçi o bende
I will cut you.
Hala gel diyor.
be. Ananı sikeyim mavi mum ya.
Oo silah. Dur bir dakika.
Abi siz ne yaptınız? 60 hoca atarsınız artık bu ya. Ha?
Al.
Olmaz mı? Çok görmeyin onu.
2 dur bir mevzu var.
<laughs> Arkadaşlar seviyesini çekti bak gördüğünüz gibi.
Bekle.
Atar mısınız abi?
Bakın arkadaşlar şimdi ben bunu şöyle mevzuyu kapatacağım.
Rıza abi atar mısın? 60 hoca.
Hala emoji yapıyor musun?
Ananı
Gel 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 hadi gel. Allah aşkına çıldıracağım arkadaşlar ya. Şuna bakar mısın ya?
saat diyor.
Ay.
O zaman şöyle yapalım. Bir saniye dur.
Ha.
Biz de şöyle yapalım dur.
Abi 60 hoca atar mısınız ya? Lütfen.
My tan line starts. I will cut you.
Bekle. Bekle.
My tan
Oo.
Çantam.
line starts here.
Beni mi kanka?
Efendim? Efendim?
Beni mi atsın?
Hayır hayır. 60 hoca. Atar mısınız bana?
Bırakamam kaybolur. O benim süslü çiçeğim. Bakışına bırakamam kaybolur.
Atar mısınız abi?
O benim süslü çiçeğim. Gattar abi. Gattar abi bir şey söyleyeceğim.
My tan line starts here.
Arkadaşlar atıldık. Yapacak bir şey yok. Daha bari devamını bitirseydik ya bunu. Nasıl bitecek bu? Şöyle bitirelim. Sağlık olsun.